Kriman Kripto Para Haberleri kanalından hepinize merhaba. Kanalımıza abone olup bildirimleri açıp videoyu beğendiyseniz videoya geçebiliriz. Umarım kripto para piyasasında hepimiz kazanırız. İyi seyirler. Shark Tank'ın ortak sunucusu ve Dallas Mavericks'in sahibi olan girişimci Mark Cuban, Dogecoin varlıklarının hiç de büyük olmadığını tweetledi. DOGE hakkında bir Twitter tartışması sırasında Cuban, kişisel Dogecoin cüzdanının ve Mavericks ekibinin bakiyesinin 15.000 dolardan az DOGE bulundurduğunu açıkladı. Bu miktarın, milyarderin kriptoda tutulan 4.4 milyar dolarlık servetinin sadece küçük bir kısmı olduğuna dikkat çekildi. Cuban'ın 11 yaşındaki oğlu Jake'in de Dogecoin'i elinde tuttuğunu bildirmişti. Cuban'ın Mayıs ayı ortasında attığı tweet'e göre, kendisi ve oğlu birlikte neredeyse 3300 DOGE'ye sahipler. Cuban ayrıca DOGE'nin özellikle oğlu için yatırım yapmayı öğrenmenin iyi bir yolu olduğuna dikkat çekti. Geçen yıl ve öncesinde, Dallas Mavericks'in sahibi bir kripto düşmanıydı, genellikle Bitcoin'i ve diğer kriptoları eleştiriyordu. Bunu geçen yıl Anthony Pompliano'nun Bitcoin podcast'inde de tekrarladı. Bununla birlikte, milyarder tutumunu değiştirdi ve şimdi Bitcoin'i bir değer deposu olarak adlandırıyor ve DOGE onun için gerçek bir para birimi olarak kullanılabilecek en iyi kripto. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Son dakika kripto paralar ile ilgili tüm bilgiler bu kanalda. Yeniden görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.